Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, hıp hızlıca soru çözümlerimize başlıyoruz. Gerçekten soruları bile tam olarak sizlerin için yazmıyorum. Neden derseniz hızlıca bitirmek için. Evet, eşkenar dörtgen. ABCD eşkenar dörtgen ise, bakın soru bu kadar. AB yani x kaç santimetredir? Evet, x'i yani burayı soruyor. Evet arkadaşlar, ben diyorum ki x'i nasıl bulacağım, nasıl bulacağım? Arkadaşım bak şimdi şöyle bulacaksın, sana göstereyim. Burası 4 santim değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle bir kalem bulabilirsem iyi olacak. Şöyle bir köşegen çiziyorum, tamam mı arkadaşlar? Evet, çizdiğim köşegen pek güzel bir köşegen olmasa bile özür diliyorum tekrar sizlerden. Yani burası 6 santimetre oldu. Neden diyeceksiniz? Köşegenler kenarları, yani böldüğü kenarları ikiye ayırıyordu biliyorsunuz. Eşkenar dörtgenin kuralı oydu. Burası da 2 santimetre olacak. Bundan dolayı buranın toplamı 6 santimetre oldu mu? Oldu. Ve burası eşkenar dörtgende dik oluyordu değil mi? Köşegenlerin kesim noktaları, kesişim noktaları dik oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bura 6 ise bura 10 ise Pisagor'dan 6 8 10 üçgeni gelmez mi? Evet. A buraya H dersek AH uzunluğu 8, HC uzunluğu da 8 olması zorunlu. Burası 8 santimetre ise bir 6 8 10 Pisagor'u var. Bir de farkında mısınız? 2 8 x Pisagor'u var. 2'nin karesi 4 artı 8'in karesi 64 eşittir x'in karesi. Evet, şimdi buradan bunları toplarsam 68 eşittir x'in karesi. Evet, x buradan kök 68 olarak buluyorum. Bu eşittir 2 kök 17'ye. Evet arkadaşlar, sorumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.